Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz bugün kendimize iki tane yapboz aldık.
Bu Hülya ablamla beraber çekti.
Şimdi yapacağız. Evet.
Ben de ablamın kardeşi Derin.
Evet arkadaşlar, ben Hülya.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben de Derin.
Bugün ben kameraman oldum.
Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3 başlıyoruz.
2, 3.
Derin, bunlar birazcık karışık ama neyse ben yapabiliyorum.
Benimki daha küçük. Ben şey için bunu aldım.
Kamerayı çok güzel çekiyorum.
O benim bitiriyor.
<laughs> Bir tane yapboz gönderdim oraya. Ben göndermedim. Bir yardımcım gönderdi. Hadi ben de göndereyim bir tane.
Aa, yere düştü.
Aa, yere düştü. İki tane. <laughs> Nasıl bir atışsa. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Hadi galaksiyi söylesene Hülya.
Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma, durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma, tarzını saklamadan gel, durma, durdurma beni.
Durma, basın toplamadan bana da durma. Oha. Sana oha var ya, bunu söyleyeyim mi?
Tamam.
Ben oha diyeceğim. Ben daha doymadım.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedi mi sana çüş, patla çüş, yaptırdın öldürdün beni valla, oha. Şimdi arkadaşlar
Neyse, yapbozlarınıza devam edin.
Ben daha yapamam şimdi, benim gibi.
yapacağım. Başaracağım. Şöyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar.
Kenarlardan başlıyor. Kenarlardan başlarsam daha iyi.
Derin ilerlemiş.
O ben de birazcık ilerliyorum ama.
Evet, şöyle. Kamerayı bir yere sabitledim. Şöyle yapayım.
Arkadaşlar geçeceğim. Evet arkadaşlar geldim. Bakalım. Sen ilerliyorsun. Güzel. Annem de konuşuyor arkada. Kamerayı şimdi alıyorum.
Of, bozuldu hep benimki. Ne şanssızlık.
Ya lili, ya lila. Kalbim kırıldı arkadaşlar. Bir yerisi kaldı. La lili. Hadi gelin arkadaşlar bir yere sabitleyelim. Sabitleyemedim. Ay. Siz yapın, siz yapın. Arkadaşlar <laughs> düştüm.
Bir tane erkek var burada, evet.
Evet arkadaşlar bir yere
Dur, bir tane kız var. Kızını
Erkek, erkek de buraya.
sabitleyebildim. <laughs> Yardım ediyor.
Biraz yardım edin arkadaşlar çünkü bu bilmiyor ki.
Evet. Bir yere sabitledim şu anda kamerayı arkadaşlar.
Biraz yardım ettim.
Şimdi size kalp yapacağım. Kalp yapmak için de arkadaşlar durun bir dakika.
Arkadaşlar çok zor ya, ben yapamıyorum ya.
Yapamadım kalbi. Arkadaşlar derin gösterememişim. Şuradan getireyim elimi. Şimdi oradan yapacağım kalbi arkadaşlar.
Çok güzel yaptın İlker'imiz, bravo.
Sen yap yap. Arkadaşlar ben de yardım edeyim. Zaten o bitirmiş herhalde.
Yok, bitirmedim de az kaldı ama.
Tamam sen yardım edebilirsin. Şumaz arkadaşlar yani ben çünkü bu yapabilirim yani.
Hı, bunu da yaptım ben.
Bir, tabii ki de biz biliyoruz. Bizim yapbozlar biz yaptık ama Hülya hiç yapmadı. Hiç yapmamıştı o yüzden ona zor geliyor.
Saat yarısında buldum.
Diğer saati burada bulduk. Arkadaşlar hemencik yapalım. Derin Hülya'ya geçmesin.
Şunun kafasını bir bulsam çok iyi olacak aslında da. Evet bak buldum.
Nerede? Diğer parçaların yok senin.
Ay derin yapmak üzere.
Hadi hızlı ol o zaman. Dur dur dur. Şunu da koyalım. Yanlış taktım.
Ay,
Hülya bu nereye geldi? Ben de bulamadım bunu nereye geleceğini.
sen az önce o bizim parçalarımız eksik. Bak bir tane yerde kaldı.
Bir tanesini yanlış yaptıysak hepsi yanlış çıkar.
Bak şurada. Heh, hocanın kafası.
Arkadaşlar benim de iki tane eksik.
Arkadaşlar şuraya gelecek. Şimdi bu gelecek buraya.
Öğretmeni tamamladım.
Aa, ikisi eksikmiş.
3 çocuk da.
Hani yapacak.
Ama ben beklemeniz lazım, parçaları eksik.
Bu nereye gelecek?
Beklemeniz lazım, parçaları eksik benim.
Bu olmadı. Ha, ters.
Tamam, bir tanesini bekleyin hadi. <laughs> Aa, iki tane çıkartalım.
Aa!
Neyse yerlerini biliyoruz nasıl olsa.
Dur sen çık şimdi sen yap.
Ama benim yok parçalarım ya.
Arkadaşlar şimdi Derin arkadaşımı bekleyeceğim arkadaşlar. Derin arkadaşım gelince ben de bir tanesini yapmıştım zaten. Bir tane kalmıştı. Onun iki tane kaldığı için ben de bir tane çıkardım. İklimso arkadaşım da bana yardım etti. Şimdi onu bekliyorum işte. Bir tane iki tanesini bulacağım. Arkadaşlar güzel yapmış bu arada.
Evet, bakar mısınız Hülya'nınkine? Çok güzel olmamış mı?
Arkadaşlar benimki böyle bir sınıf. Çocuklar seviniyor, zıplıyor, atlıyor. Burada da şöyle denizler var, yapraklar var.
Havuz.
Çocuklar simitle yüzüyorlar, top oynuyor iki tane kız. Çok güzel yani oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba bunun parçasını eksik.
Arkadaşlar iklimlerini galiba eksik.
Sana atmadı mı?
Dur arkadaşlar <laughs> bence yardım edeyim.
Murat sana atmadı mı? Aa arkadaşlar bulmaya çalışıyoruz. Bir tane parçayı bulduk şöyle.
Arkamda dayanmak istiyorum.
Arkadaşlar bir tanesini yaptı. Çünkü bir tanesini o Derin de yaptı.
Buldun mu Derin?
Ha, bulamadım. Neyse ama arkadaşlar şunu sen yap. Son kazanan ikimiz de oluruz.
Yok ya dur ben yapayım. Ben yapayım.
Diğer taraftan
Kazanan iki
Ya ay
yaptım.
parçası koyacakmışız.
diğer taraf evet. Heh.
Neyse arkadaşlar zaten
Evet.
Kazanan ikimiz de olduk arkadaşlar. Benim parçası
evet eşit oldular.
Arkadaşlar benimki böyle bir
saymıyorsunuz ama.
Ama şimdi hem cezalı hem de hediyeli bir ödül var.
sınıf var çocuklar.
Ama ne bu?
Evet arkadaşlar, şimdi cezalı ödül Derin'in oldu maalesef.
Evet arkadaşlar.
Bir tanesini bulamadık. Ama ödül de Hülya kazandı. Ama gerçekten ikisi de çok güzel. Ama bir ödül kötü olabilir. <laughs> Arkadaşlar şöyle kendimiz evde böyle.
Telefon yaptık arkadaşlar.
Evet, telefon yaptık.
Aslında Derin'in daha güzel ya. Benim kremim.
Arkadaşlar şöyle yaptık. Bunu oynayabilir Derin. Zaten yaşı için bence uygun bir şey.
Evet arkadaşlar. Fotoğraf da çekelim.
Hülya'nın da yaşı için uygun bir şey bu. Böyle krem.
Avon'un şöyle.
Ay canım benim, ver ver.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Ver. Oh arkadaşlar, şimdi kendime her yerimi süreceğim. Mis gibi kokuyor. Oh oh oh, ovalayayım elimi.
Arkadaşlar gelin biz de koklayalım.
Ovalayayım.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ben kendime koklayayım.
Evet arkadaşlar, elim mis gibi kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Kapattık. Evet, bu senin oldu. O da senin oldu.
Ben tabii şu camlar için kazandım bu kremi. Hadi onları da dökelim.
Evet. Ama onunki de yaşına göre bence çok uygun bir şey. Çok güzel bir şey. Neyse. Bay bay diyelim arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atarsanız seviniriz.
Beğenmeyi de unutmayın.
Yorumlara da yazmayı unutmayın yorumlara. Güzel mi çirkin?
Tabii ki yorumlar açıksa.
Ama şimdi yorumları yazın da hemencik kapatalım.
Ama yorumlar açıksa tabii bilmiyorum. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.